Kentsel dönüşümün, yani Kuzey Yıldızı projesinin olduğu yer eskiden gecekondu olan bölgeydi. Burası konutların var olduğu, kaçak yapılaşmanın var olduğu bir bölgeydi. Dolayısıyla burası dere yatağı, ırmak yatağı falan değildi. Hem imarda hem de konum olarak böyle değildi. Fakat bu sel felaketinin Yıldızı projesindeki bodrum katlarındaki kapıcı dairelerindeki insanlarımıza etkiledi ve onlar hayatını kaybetti. Altı kişi vatandaşımız.
Evet.
Buradaki asıl meselenin tabii ki bu büyük bir felaket. Bu felaketin önünde herhangi bir şeyin durması mümkün değil. Çünkü burada var olan Mert Irmağı ve Yılanlı Dere ile alakalı Devlet Su İşleri'nin yapmış olduğu ıslah ve onların verilerine göre buradaki planlama yapılıyor. Oradaki proje TOKİ ile ortaklaşa Canik Belediyesi'nin yaptığı bir projedir. Ve eğer biz bu projeyi bugün yapmamış olsaydık ve buradaki konutlar, eski konutlar, gecekondu konutlar burada olmuş olsaydı binlerce insanımızın bugün ölmüş olacağını ve bu felaketten etkileneceğini bugün konuşmuş olacaktık.